Blok etiketlerini birazcık daha detaylı bir şekilde inceleyecek olursak, bir önceki dersimizde blok etiketlerinin bir alanı kapsadığını ve büyük bir alana müdahale etmek için kullanılan etiketler olduğunu söylemiştik. Blok etiketler için en uygun örnek div yani container etiketi olacaktır. Türkçe'ye kapsayıcı olarak da çevrilmektedir. CSS ile özelleştirmeler yaparken en çok kullandığımız etiket türüdür aslında div. Bütün bir alanı kapsayarak o alanı özelleştirir. Yani diyelim ki o alan içerisinde listeler olsun, paragraflar olsun, işte başlıklar olsun, bunların hepsini div ile bir kutu içerisinde toplayarak ardından CSS veya JavaScript gibi diğer web teknolojilerini kullanarak bu div etiketine tek bir müdahalede div etiketi içerisindeki bütün etiketlere de müdahale etmiş oluyoruz arkadaşlar. Popüler blok etiketlerini incelediğimizde ise işte H1'den H6'ya kadar giden başlık etiketleri, paragraf etiketi, OL, UL ve LI gibi liste etiketleri, table, form, nav, div, aside gibi semantik web etiketleri, div etiketi yani container etiketimiz gibi birçok etiket blok tabanlı etiket kavramının içerisinde yer almaktadır. Şimdi buradaki anlatmış olduğum teorik bilginin daha iyi bir şekilde oturabilmesi adına Visual Studio Code editörümüze gidelim ve bir blok etiketleriyle ilgili uygulama yapalım. Visual Studio Code editörümüze geldiğimizde buraya ders 4 isminde yeni bir dosya oluşturuyorum ve adına da blok ve inline etiket kavramı diyelim ve .html olarak dosyamızı oluşturalım. Şimdi ise HTML sayfamızın temel yapı taşını, temel iskeletini inşa etmeye başlayalım. Bunun için temel öğrenmiş olduğumuz HTML etiketlerini giriyoruz. Doctype diyerek sayfanın bir HTML sayfası olduğunu ifade ediyoruz. Ardından bir HTML sayfası HTML etiketiyle açılıp kapanabilir. Head diyorum ve buraya title diyerek sayfanın başlık tanımlamasını yapıyorum. Blok ve inline etiket uygulaması şeklinde bir başlık tanımlaması yapalım. Ardından içeriğin yer alacağı body etiketini giriyorum ve buraya birkaç adet rastgele başlık ve paragraf içeriği oluşturacağım. H1 diyerek buraya gene blok etiketleri diyelim. Ardından paragraf etiketi içerisine lorem parametresini ekleyerek rastgele birkaç paragraf oluşturalım.
Daha sonrasında arkadaşlar ben ekstradan şu anda o konuya gelmedik. Listeler konusuna gelmedik. Ancak kısa bir liste oluşturmak istiyorum. Çeşitlilik oluşması adına. Ardından buraya H2 diyelim. Block list diyelim. Ardından buraya UL diyerek unordered liste, yani sırasız liste tanımlaması yapmak istiyorum. Buraya li çarpı 5 diyerek 5 satırdan oluşan bir liste tanımlaması yapmak istediğimi belirttim. Ve bu block list dediğimiz kısma da blok etiketlerinden birkaç tanesini yazalım. Mesela en popüler olan div etiketimiz, table etiketi, HX yani başlık etiketleri, paragraf etiketi ve mesela form etiketi blok etiketlerine örnek olarak buraya yazılabilir. Şu anda buradaki bütün içeriği yazdığımızda bunu tarayıcı üzerinde incelediğimizde bu şekilde bir görünüme sahip olacaktır. Ardından buraya H1'in hemen üstüne gelerek bir div tanımlaması, yani container tanımlaması yapacağım. Ve buradaki görmüş olduğunuz bütün ögelere tek bir stil değişikliği yaparak müdahale edeceğim. Div'in açılışını H1'in üstünde, kapanışını ise arkadaşlar UL'nin sonuna ekliyoruz. Hatta UL'nin altına eklesek daha da güzel gözükecektir. Ardından div bir container, yani kapsayıcıdır. Buna ID olarak bir isim verebilirsiniz. Ben Türkçe olması adına kapsayıcı diyorum. Ve daha sonra buna bir style, yani stil özelliği atayacağım. Mesela background color mavi dediğimizde görebileceğiniz üzere bir anda div etiketi içerisindeki bütün ögelerin tek bir stil özelliğinden etkilendiğini görebilirsiniz. Eğer container içerisine siz etiketleri alırsanız tek bir değişiklikle bütün container içerisindeki etiketlerin etkilenmesini sağlayabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar div bir blok etiketidir. En çok kullanılan etiketlerden birisidir blok tabanlı. Dikkat ederseniz kapsadığı büyük bir alanı değiştirdi, etkiledi. Bu yüzden en popüler kullanılan blok etiketidir. Tabii ki buradaki diğer etiketler olan H1 birinci seviye başlık etiketi, paragraf etiketi, ardından buradaki UL, Li gibi liste etiketleri, bunların hepsi de birer blok etiketidir ve bunlar da sadece bir satıra değil büyük bir alanı kapsadıklarından dolayı, etkilediklerinden dolayı biz bu etiketleri de blok etiketi olarak adlandırmaktayız. Şimdi ise slaytımıza dönerek slide üzerindeki birkaç örneğe de bir göz atalım. Slaytımıza geldiğimizde ilk olarak şu şekilde bir örnekle karşılaşıyoruz. Buraya dikkat ederseniz bir div içerisine bir paragraf tanımlaması yapılmış. Ardından style etiketlerin içerisine div etiketindeki stili değiştirecek CSS kodları yazılmış. Dikkat ederseniz div bir kapsayıcı ve blok etiketi olduğundan dolayı içerisindeki paragraf etiketi yazılan CSS kodlarından anında etkilenerek buradaki görmüş olduğunuz stil özelliklerini kazanmıştır. Bu örnek ise çok daha basit bir örnek. Dikkat ederseniz arkadaşlar, benim de demin yaptığım gibi burada bir sırasız liste, unordered liste örneğimiz var. Bilgisayar parçaları buraya listelenmiş. Ve bu bir table, yani tablo içerisine eklenmiş. Biliyorsunuz ki tabloda div'den sonraki en popüler bir diğer blok tabanlı etiketlerden birisiydi. Ve buradaki table'a yapılan stil atamasıyla anında tablodaki renk ve stil özelliklerinin değişmiş olduğunu görebilirsiniz. Tablonun en başına gelerek style background red dediğimizde bütün tablonun bundan etkilendiğini görebilirsiniz. Aynı şekilde tablonun ilk satırındaki H3 etiketine de bir style özelliği ekstra atanmış ve bu şekilde de başlığın arka renginin mavi olduğunu görebilirsiniz. Blok etiketleri kısaca bu şekildeydi arkadaşlar. Büyük bir alanı etkileyen etiketler dediğimizde aklımıza direktmen blok etiketi gelecek. Kısaca bu derste sizlere söylemek istediğim şeyler bunlardı. Bir sonraki dersimizde ise inline, yani satır içi etiketlerle konuya devam edeceğiz.